Arkadaşlarım herkese merhaba. Bugün sizlere KPSS sürecinde yapmış olduğumuz hataları, yani yapmamamız gereken hatalardan bahsedeceğim. 5 tane hata var benim tespit ettiğim, gözlemlediğim. Yani bu hata sayısı daha da fazladır. Eğer siz de hocam şu hata da var diyorsanız onu yorumlarda belirtirsiniz. Bu arada kanala abone olmayı, beğenmeyi de unutmayalım. Yani daha fazla kitleye ulaşmamız açısından önem arz ediyor bu konu. Şimdi ilk olarak sürekli ders videosu izlemek. Yani videoların içerisinde boğulmak. Ya bu büyük bir hata bence. Kendimden de gözlemlediğim, ben KPSS 2021 sürecinde başladığımda sürekli ders videosu izleyerek geçiriyordum zamanımı. Çünkü niye? Kişi kendini kandırmış oluyor. Yani birisi ders anlatsın karşımda. Ben anlıyorum ya konuları galiba. Devam. Hoca güzel güzel anlatıyor demek büyük bir hata bence. Burada ders videosu izlediğimiz kadar konu okumasına ve aynı zamanda da soru çözümüne değer vermeliyiz ki hepsini özümseyerek ilerlettiğimizde istediğimiz sonuca ulaşabiliriz. İkinci hata ise birden fazla hocadan ders videosu izlemek. Şimdi bunu açmak gerekiyor. Birden fazla hocadan derken neyi kastediyorum ders videosu anlamında? Ana videoları, yani ana ders videoları diyelim ki ne ile ilgili? Tarihle ilgili 90 küsür video var. Bu 90 küsür videonun bir daha 90 küsür videoyu başka bir hocadan, bir daha başka bir hocadan, 2-3 tane hocadan dinlersek bu kadar bizim zamanımız yok. Bunu özellikle ÖABT sınavına, yani alanı olan kişiler için de söylüyorum. Yani GKG'yi eğitim ve alan 3 farklı alan kısmı var. Sadece KPSS'yi tarihten ibaret görmemeli. Sadece bir dersten ibaret görmemeli. Puan hesaplanırken hepsinin bir arada hesaplandığını unutmamalı kişi. Üçüncüsü çıkmış soruları yeterince çözmemek. Yani bu çok önemli bir kıstas. Bizim için en önemlisi diyebilirim. Biz ÖSYM'nin yapmış olduğu sınavlara girdiğimiz için çıkmış soruları birden fazla kez, yani gerekirse 3-4 kez çözmeliyiz. Ben mesela eğitim bilimlerinde 3 veya 4 kez çözmüşümdür. Daha da fazla çözdüğümü de bilirim yani. Normal ünite ünite çözmüşümdür, konu konu çözmüşümdür. Normal yıl yıl deneme şeklinde çözmüşümdür. Ve çıkmış soruları çözerken sadece son 5 yılınkine değil, aynı zamanda son 15-20 yılınkine bile bakılabilir. Çünkü ÖSYM kendini tekrar eden bir kurumdur. Çünkü belli başlı kazanımlar var ve bu kazanımları yoklamak zorunda. Yani bize başka bir yerden getirme şansı yok. Dördüncüsü, yeterince deneme çözmemek. Ya bir kere arkadaşlarım, eğer yeterince deneme sayısı çözmezseniz sınav anında hani diyorsunuz ya hocam sınav anını nasıl yönetmeliyiz? Çünkü deneme provasını eksik yaparsak bu bizim için dezavantaj yaratır. Denemeyi çözerken aynı sınavdaki gibi, mesela GKGY denemesi çözüyorsak 2 saat 10 dakika, yani 130 dakika yapıyor. Biz masanın başına oturuyoruz. Masanın başına kalkışımız 2 saat 10 dakika sonra oluyor. Öyle lavaboya ihtiyacımı gidereyim, sonrasında ya bir dakika şu mesaja dönmem lazım gibisinden olmasın. Aşırı mecburiyetler haricinde denemeyi sınav provası şeklinde ilerletin arkadaşlar. Bu nokta önemli. Her birinden GKG'yi olsun, alan olsun, eğitim olsun 50'ye yakın deneme çözersek bize yeterli olacaktır. Ve burada çıkmış soruları dediğim gibi 3-4 kez çözmeliyiz. Son olarak benim gözlemlediğim bunlar. Mükemmeli aramaya çalışmak. Bu bizim için hata. Şimdi çünkü KPSS sınavının ders sayısı fazla olduğu için, yani eğitim bilimleri kısmı var, alan kısmında bir sürü ders var, GKGY derslerimiz var ve kapsamı hepsinin geniş. Burada mükemmeli aramaya çalışmadan iyiyi bulmaya çalışalım. Yani iyi hale geldik mi? Tamam. Yani şunun kaygısına düşmeyelim. Hocam tarihi çözüyorum, bitirdim. Yani denemelere geçiyorum. Doğru yanlış sayılarım istediğim şekilde değil. Kaç hocam diyorum doğru yanlışın? Hocam 4 yanlış 5 yanlış yapıyorum. Yani 4 yanlış 5 yanlış gayet iyi arkadaşlar. Yani siz ne bekliyorsunuz? Full mü yapalım hepsinden? Hayır, soru da bizim için bir öğrenme biçimi. Yani orada kişi soruyu çözerken tabii ki hedef yüksek sayıda doğru çıkartmak olmalı ama orada yanlışlarımızı gösteriyor. Denemede 5-6 yanlışımız da olabilir. 8-9 yanlışımız çıktığı da olabilir. Yani tarihten bahsediyorum, coğrafyadan, vatandaşlıktan, tüm dersler için geçerli bu. İnişli çıkışlı olacak. Orada burada başarıya ulaşan kişi bence bunlara takılı kalmadan hatalarını tespit edip onların üzerine yönelen kişi olacaktır. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin.